Sevgili izleyenler, Bengü Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Selvi Kahraman. Yerel yönetimler başlıyor. Efendim bu haftaki konuğumuz M H P Çorum Alaca Belediye Başkanı Şerif Arslan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Selvi Hanım. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi başkanım öncelikle isterseniz e, Alaca ilçesinin doğasından ve kültüründen bahsedelim. Bize anlatın nasıl bir ilçe, işte hangi doğal güzellikleri var, kültürel mirasları neler, buyurun.
Efendim öncelikle kabul ettiğiniz için Bengü Türk ailesine ve size teşekkür ediyorum. Bizi izleyen vatandaşlarımıza sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi arz ediyorum. Ee, Alaca, tarihi olan Alaca e, Hüyük'le beraber kültürü olan bir ilçemiz. Daha çok tarıma dayalı, tarım arazisi, sulu tarım arazisi olan Koçhisar Barajı'yla da birlikte sürekli e, verim artan bir ilçemiz. Bunun yanında tabii e, organize sanayi sıkıntılarımız var. Bunları da giderdiğimiz zaman inşallah özlenen bir Alaca'ya kavuşacağız. Alaca'nın e, iki bin yirmi dört nüfusu e, yaklaşık otuz bin köylerle beraber. Bunun on dokuz bini ilçe nüfusu, il merkez nüfusu on dokuz bin, bunun kadın nüfusumuz on beş bin seksen iki, erkek nüfusumuz da on dört bin sekiz yüz yetmiş civarında. İlçemiz toplam yedi mahalle, yüz bir köyü bulunmaktadır. Ülkemizin olduğu gibi Alaca'da da oldukça genç bir nüfusa sahibiz. dokuz ilkokul, yedi ortaokul, altı lise, iki Anadolu Lisesi ve iki adet de özel eğitim uygulama okulu olmak üzere toplam yirmi beş okulumuz var. Bu okullarda toplam dört bin civarında öğrenci görmekte. Ayrıca Hitit Üniversitesi'ne bağlı meslek yüksek okulumuzda da altı yüz yetmiş iki öğrencimiz vardır efendim.
Başkanım e, ilçede genç nüfus mu daha fazla, yaşlı nüfus mu daha fazla?
E, genç nüfus fazla.
Hı hı. Peki genç genç nüfusa baktığımız zaman e, şöyle bir girecek olursak aslında konulara, e, göç yaşanıyor mu başka ilçelere ya da başka şehirlere?
Genç. E, evet, göç yaşanıyor. Aslında e, Alaca'mız bundan e, on on beş yıl önce nüfusu yirmi beş bin civarındaydı.
Hı hı.
Biraz e, göç verdik, nüfusumuz düştü. Bunun da e, birinci öncelikli sebebi e, işsizlik tabii ki. İnsanlarımız özellikle e, yurt dışına, ilçe dışına, il dışına gidiyorlar. Özellikle Amerika'da çok vatandaşlarımız var. Burada e, yeterince iş olmayınca mecburen, e, burası tarım şehri. Eskiden e, kalabalık aileler tarım yapıyordu. Son zamanlarda makinalaşmayla, e, teknolojiyle birlikte e, biraz tarımdaki çalışma sayısı azalınca insanlarımız mecburen dışarıya gitmek zorunda kaldılar.
Hı hı. Peki başkanım bu konuya e, dair çözümleriniz var mı? Yani projeleriniz, çalışmalarınız istihdam noktasında?
E, tabii ki istihdamla ilgili projelerim mevcut. Alaca'mızın en büyük e, sorunlardan bir tanesi işsizlik. Hatta birinci e, Gençlerimiz işsizdir. E, ilçemizde birkaç küçük işletme dışında sanayi bulunmamaktadır. İşsizliğe karşı mücadelemizde acil eylem planı olarak belediyemizde iş bulma kurumu kurduk. Bu iş bulma birimi e, S S K sosyal sigortalarla olsun, iş ve işçi bulma kurumuyla olsun beraber koordinalı çalışıyorlar. Gençlerimize iş buluyoruz. E, Çorum dahil bölgemizdeki fabrika ve işletmelerde de görüşüyoruz. Onlara iş imkanı sağlıyoruz. Göreve başladığımızdan bu tarafa da elliye yakın gencimizi işe yerleştirdik.
Hı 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 hı. Peki başkanım, organize sanayi sıkıntıları var dediniz. Peki bu konuya dair girişimleriniz oldu mu?
Efendim e, organize sanayi e, maalesef şu ana kadar e, açılamadı, yapılamadı. E, tabii işsizliğe karşı kesin çözüm fabrika ve işlerden açılması dedik. Bunun için ilçemizde açılması planlanan organize sanayi bölgesi için beş bin dönüm yer tahsis edildi.
Hı hı.
E, organize sanayinin faaliyete geçmesi süreci devam ediyor. Sayın Valimiz ve Sayın Kaymakamımızdan gayretleriyle bu sürecin en kısa zamanda tamamlanmasını temenni ediyoruz. Sayın Vekilimiz Vahit Kayrıcı Bey'e de verdikleri her türlü destek için onlara da, ona da şükranlarımı sunuyorum. Organize sanayi bölgesi faaliyete geçmesiyle birlikte birçok işletme açılacak ve ilçemizin çehresi değişecek. Onun için de çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda e, kurulma aşamasında diyebilirim.
Yani ne, ne zaman peki açılacak peki? O konuya dair bir bilgi var mı başkanım?
E, efendim şöyle bir sıkıntı var. İşte bazı avantajların bazı da dezavantajlar oluyor. Mesela işte e, Alaca'yı tarım havzası olarak belirlemişler. Alaca tarım havzası olunca, e, arazi fazla olunca Çorum'un en büyük tarım e, havzasından bir tanesi.
Hı hı.
Hüseyinova diye geçer eskiden belli.
Hı hı.
Öyle olunca e, bir şey yapamıyorsunuz. Yani yer bulamıyorsunuz. Her taraf tarım arazisi geçmekte.
Hı hı.
O zaman da organize sanayiye yer bulamadık. Bir beş bin dönümlük yer bulduk ama bu sefer de mera vasfında diye kabul görmedi. Yeniden onun vasfını değiştirip e, bakanlığa gönderip onu çözmeye çalışıyoruz. Şu anda görüşmeler yapılıyor.
Hı hı hı. Hı hı. Peki başkanım, şimdi e, genç nüfusa yönelik konuştuk ama bir de kadınlarımız var biliyorsunuz. Kadınlara yönelik yapmış olduğunuz çalışmalarınız, projeleriniz var mı?
Evet. Efendim Alaca'mızda kadınlarımızın gidebilecekleri, etkinlik yapabilecekleri, sadece hanımefendilerin kullanabilecekleri bir mekan yoktu gerçekten.
Hı hı.
Kadın Kültür Merkezi olarak Hanımlar Konağımızı tamamladık. İçerisinde günlerini yapabilecekleri mekanlar, toplantı salonu, oyun parkları gibi bölümler bulunmakta. Sadece hanım kardeşlerimizin kullanabilecekleri bu mekanda beş altı tane de kadınımıza iş imkanı sağlamış olacağız inşallah.
Hı Peki başkanım, tarım ve hayvancılık noktasında biraz da bahseder misiniz bize? Aslında bir tarım arazisi olduğundan bahsettiniz Alaca ilçesinin ama bu noktada mesela tarım nasıl, hayvancılık nasıl, çiftçilerimiz ne durumda şu anda?
Evet, evet, evet. Efendim e, az önce e, Alaca'mız Çorum'un en büyük tarım ilçesi diye bahsetmiştim. Yaklaşık dokuz yüz dönümlük bir arazide buğday, arpa, şeker pancarı, soğan, nohut, mercimek gibi ürünler yetiştirilmektedir. Bu arazinin iki yüz elli bin dönümde sulu, altı yüz elli bin dönümde susuz tarım yapılmaktadır. Geçen yıl kaymakamlığımızla, ilçe tarım müdürlüğümüz ve Ziraat Odası Başkanlığımızla birlikte çalışmalarımız sonucunda Alaca'ya özgü mor soğanımıza coğrafi işareti aldık. Yani bu Alaca mor soğanı diye geçmekte. İPARD'dan aldığımız hibe yardımı ile soğan eleme tesisi kurduk. OKA yani Orta Karadeniz Ajansı'nın da desteğiyle bakliyat eleme tesisi için başvurumuzu yaptık. Onun da sonucunu bekliyoruz inşallah.
O zaman e, başkanım hemen buradan şuraya geçeyim. Alaca mor soğanı coğrafi işaret aldı dediniz değil mi?
Evet.
Peki bu noktada hem ilçe bazında düşündüğümüz zaman genel anlamda ilçenizi tanıtmak amacıyla, işte bu ürünü tanıtmak amacıyla yapmış olduğunuz çalışmalarınız var mı?
Efendim bu sene e, yörek bir yöre...
Yani festivaller olabilir bu yönde.
Evet, evet, evet. Şu ana kadar yapılmadı ama tabii ki düşünüyoruz. E, bu yöresel ürün fuarı vardı geçen e, yaz Antalya'da.
Hı hı.
E, oraya da e, biz mor soğan ve hıngel var bizim de, o da coğrafi işaretlerimiz, yöresel yemeklerimizden bir tanesi. Oraya götürdük. Orada gerçekten çok kabul gördü. Yani iki ürünümüz de e, orada kabul gördü. İnsanlar e, oradakiler getirin satın diye bize, biz sadece tanıtım amaçlı gitmiştik ama inşallah seneye farklı e, çalışmamız olacak. Mor soğanı bütün e, dünyaya, Türkiye'ye tanıtmaya çalışacağız inşallah.
Hı hı. Peki başkanım, şimdi buradan da şuna geçmek istiyorum. Aslında Alaca ilçesinin bazı sorunları var. Aslında öncelikle işsizlikten bahsettiniz ama bunun yanında e, altyapıda da sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Peki buna dair çözümleriniz ve çalışmalarınız var mı?
Şimdi e, göreve geldiğimizde, görev başlamadan e, hazırladığımız projeler bir bir uygulama koyuyoruz. Üçüncü etap TOKİ e, çekilişi inşallah e, ihalesi bu ay yapılacak. Söz verdiğimiz TOKİ Camii'nin yapımına başladık. Kaba inşaatı bitti. İnşallah Ramazan ayına yetiştirmeye çalışıyoruz. yüz on iki acil istasyonu için yer tahsisini yaptık. Buranın bakımlarını tamamladık ve göreve başladılar.
Şehrimizin dört yol girişleri Ankara e, ve Yozgat girişi güzelleştirmek için yaklaşık altı bin ton e, asfalt çalışması yaptık. Özellikle hastanemizin çevre asfaltını tamamladık. Bugüne kadar kırk bin metrekare kilit taşı e, döşemişiz. Hanımlar Konağı'nı faaliyete geçirdik. Su deposu olarak bildiğimiz Millet Bahçesi'ne sosyal tesis yapıyoruz. Onun da e, temelini atmak üzereyiz. Çalışmalarımız devam ediyor. Göreve gelir gelmez et tanzim mağazamızı.
Nasıl bir tesis olacak başkanım bu?
Efendim?
Nasıl bir tesis olacak?
Sosyal. Şimdi efendim e, Alaca'da kabul edelim ki e, böyle e, yemek yiyeceğimiz, böyle e, misafirimizi götüreceğimiz gerçekten güzel bir tesis yok. Yani şu andaki lokantalı arkadaşlarımız da, işleten arkadaşlarımız da kusura bakmasınlar. E, yani Alaca'da böyle bir şeyi aşamadık maalesef. E, belediyenin işleteceği çok güzel bir mekanımız var. Orada bir sosyal tesis yapıp kafe, lokanta gibi işletmeye çalışacağız inşallah.
Hı hı. Peki buradan sosyal sorumluluk projelerinize geçeyim başkanım. Sosyal sorumluluk noktasında projeleriniz ve çalışmalarınız var mı? Engelliler olabilir, yaşlılar olabilir.
Evet. Efendim e, göreve başlarken en önemli projelerimizden bir tanesi de engelli kardeşlerimiz için her türlü ihtiyaçlarını karşılayacağımız bir yaşam merkezi ve ihtiyaç sahibi büyüklerimiz için yaşlı bakım merkezi açmak idi. Hatta özel gereksinimli kardeşlerimiz ve yaşlarımıza yapacağımız hizmetler bizim için bir lütuf değil, öncelikli bir görevdi. Onlar için bu bir lütuf değildi. Tabii onu da daha önce de söylemiştim ben. Bu kapsamda Engelsiz Yaşam Merkezi adı altında ve yaşlı bakım evi ile ilgili her türlü altyapıyı tamamladık. İşletme ile ilgili bazı yasal prosedürleri tamamladıktan sonra en kısa sürede bunları hayata geçireceğiz. Bu bizim sosyal belediyecilik anlayışımızın bir gereği olarak düşünüyorum.
Peki o işletme neleri barındıracak? Detayları neler başkanım? Bahseder misiniz biraz?
Efendim burada e, bayağı bir yaşlı kesim var. Yani bunların e, şey olarak, altyapı olarak hazırladık. Bunların Alaca'da otuz kırk kişiye e, dayandığı...
Yani gençler var ama yaşlı kesim daha çok o zaman.
Tabii tabii. Yaşlı e, ihtiyarlarımıza, gençli derken ben engelli e, kardeşlerimizden bahsettim. Onlar için de bir e, engelsiz yaşam merkezi oluşturacağız inşallah.
Hı hı.
İkisini beraber.
Hı hı hı. Peki. Peki başkanım, şimdi bir de e, eğitime geçelim istiyorum biraz da aslında. Eğitim anlamında yeterli mi ilçe olarak ilçeniz?
Efendim şimdi eğitim olarak okullarla her zaman iç içeyiz. Onların her türlü ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Gerek okulların bakım onarımı olsun, gerekse çevre ve bahçe temizliklerini yapmaktayız. Üniversiteyi kazanan e, gençlerimize kayıt parası aldığı altında yardımcı oluyoruz. Ayrıca ihtiyaç sahibi öğrencilerimize belirli zamanlarda burs vermekteyiz. İhtiyaç halinde de öğrencilerimize gerekli eğitim desteğini sağlamaktayız.
E, okullarımızla ilgili Avni Çelik Meslek Yüksek Okulumuz var. Burada altı yüz yetmiş iki tane öğrenci e, öğrenim görüyor. Buradan öğrencilerimize de bir müjde vermek istiyorum. E, Avni Bey'le de görüştük. E, okulu yaptıran hayırsever abimiz sağ olsunlar. E, gıda bölümü ve aşçılık bölümünü bitirenlere, mezun olanlara iş garantisi verdi. E, onlara istihdam protokolü yapılarak mezun olan öğrenciler...
Çok güzel. İlk defa burada mı söylüyorsunuz başkanım peki bu müjdeyi?
Evet, evet efendim. İlk defa burada bir müjde olarak veriyorum.
Tekrar edelim o zaman. Buyurun.
Yani e, gıda ve aşçılık bölümünü bitiren kardeşlerimiz mezun oldukları takdirde müracaatları halinde hepsine iş garantisi veriyor Avni Bey.
Çok güzel. Çok güzel bir proje olmuş başkanım. Peki hangi bölüm?
Evet.
Peki e, Meslek Yüksekokulu'nda hangi bölümler var başkan?
Efendim itfaiyecilik var, aşçılık var, e, gıda var. E, ondan sonra sayabildiğim kadar herhalde metal bölümü var.
Hı hı hı.
Belki bir iki tane daha vardır aklıma gelmeyenler. Beş altı tane.
Hı hı. Peki teşekkür ediyorum başkanım. Şimdi bir de sağlık alanına geçelim istiyorum aslında. Sağlık noktasında ne durumda ilçeniz? Ee, yani e, sağlık ekipmanları yeterli mi? Doktor açısından sıkıntılar var mı? Ya da çalışmalarınız ya da sıkıntılar varsa o sıkıntılara dair çalışmalarınız neler?
Selvi Hanım, e, son evet. Son zamanlara kadar biraz doktor açığımız vardı. Evet, e, doktor sıkıntımız vardı. Bazı branşlarımız eksikti. Onlar e, sağ olsunlar tamamlandılar. Bizim de gayretlerimizle beraber Sayın Vekilimiz Vahit Bey'e de buradan tekrar teşekkür ediyorum. E, o da e, gayret gösterdi. Görüşmeler neticesinde şu anda doktorlarımızın birçoğu tamamlandı. E, yüz on iki acil, üçüncü yüz on iki acil yerimizde sıkıntı vardı. Daha önce protokol yapmıştık. Biz onlara bu e, bir yer gösterdik. Tadilatını yaptık. Güzel bir yer oldu. Onlara da e, orayı tahsis ettik. Onlar da e, taşındılar, göreve başladılar inşallah. E, şu anda bir sıkıntı gözükmüyor bakalım.
Hı hı. Peki başkanım, teşekkür ediyorum. Bir de şunu sormak istiyorum aslında, son beş dakikaya girdik.
Evet.
E, vatandaşın sizden beklentisi ne başkanım? Alaca ilçesindeki vatandaş sizden ne bekliyor? Ya da sıkıntıları neler mesela? Sizinle görüştükleri zaman size ne anlatıyorlar?
Efendim e, Selvi Hanım, e, doğma büyüme Alacalı olarak vatandaşlarımıza beraberim. Onlarla iç içeyiz. Düğün, nişan, e, hastalık, cenaze gibi konularda her zaman yanlarındayım.
Çok şükür onlar beni seviyor, ben de onları seviyorum. Benden beklentileri planladığımız gibi projelerimizin tamamlanması, en büyük beklentiler de işsizlik sorununun çözülmesi. Bu çözümü de bahsettiğim gibi organize sanayinin bir an önce faaliyete geçip işletmelerin açılması. Alacalılar devletine, milletine bağlı, kanaatkar ve vefalı güzel insanlardır. Bu güzel insanlar her şeyin en iyisini hak etme, etmektedirler diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki başkanım, vatandaşla e, iç içesiniz sanırım. E, şunu çok merak ediyorum.
Evet, aynen.
Her e, aslında e, yayınımda, programımda soruyorum. Vatandaş mesela bir sıkıntısı olduğunda size hemen ulaşabiliyor mu? Bu çok önemli bir şey çünkü başkanım.
Evet Selvi Hanım, e, kapımız,
Yani şeffaflık çok önemli, size ulaşabilirlik çok önemli. Derdini, sıkıntısını anlatması noktasında.
evet, evet. Şunu samimiyetle söylüyorum, telefonumu yirmi dört saat hiç kapatmıyorum.
Hı hı.
Yani vatandaş, hiç kimseyi de ayırt etmedik. Dönemediğim zaman, toplantı olduğum zaman ben tekrar e, o vatandaşı geri arıyorum. Kesinlikle e, böyle bir şey, e, yani vatandaşla dediğim gibi iç içeyiz. Buraya geldikleri zaman da başkanla görüşemedim diyen kimse yok. Belki biraz kalabalıktan dolayı bekletebiliyoruz ama onlar da kusura bakmasınlar. Hepsine e, kapımız sonuna kadar açık. Geliyorlar, dertlerini anlatıyorlar. Biz de onlara çözüm yolu buluyoruz. Yani bugün git yarın gel hiç yapmadık. Hepsine yapabileceğimiz işi yapacağımızı, yapamayacaklarımıza yapamayacağımızı söyledik. E, vatandaşlarımız gayet bu konu şu ana kadar da memnun yani.
Hı hı. Peki başkanım, bir de şöyle şunu e, belirtelim istiyorum. Son üç dakikamız kaldı. E, baştan baştan sona e, şöyle bir projelerinizden bahsedebilir misiniz? Benim atladığım yerler olabilir, sizin anlatmadığınız yerler olabilir. Şöyle genel anlamda bir e, Alaca ilçesindeki vatandaşlar sizden o projelerinizi dinlesin.
Efendim e, otuza yakın aşağı yukarı projemiz vardı. E, gelir gelmez e, on beş bin metrekare şey yapmıştık, ihale yapmıştık, kilit taşı ihalesi yapmıştık. Hemen onu tamamladık. Baktık e, yetmedi, ikinci bir on beş bin metrekarede ihale yaptık. Bunların yüzde yirmi artırımıyla beraber yaklaşık kırk bin metrekare e, kilit taşı ihalesi bitirdik. E, Alaca'nın dört yol girişi gerçekten her e, platformda söylemiştim. Alaca'ya yakışmıyordu. Yani e, bozuk yollar, e, böyle tozlu yollar. Dedik ki buranın sıcak asfaltını bir an önce atmamız lazım. E, sıcak asfaltın yaklaşık altı bin metrekare sıcak asfalt yaptık. Alaca'nın girişlerini güzelleştirdik. E, sanayinin girişinde şey, pardon hastane girişinde sıkıntı vardı. Oranın da asfaltını yaptık.
Gelir gelmez bir tane vatandaşların isteği et tanzimimiz vardı. Ee, onu açtık. Ee, vatandaşlar hijyenik olsun, biraz daha hesaplı et e, alıyorlar, yiyorlar. İşte hanımlar konağı, bayanlara bir sözümüz vardı. Onu yaptık. Sosyal tesisimiz var. E, Veli Çayırı dediğimiz bir çok güzel bir mesire alanımız var. İçerisinde de hayvanat bahçesi bulunduruyor. Oraya araç parkı sıkıntımız vardı. Orayı yaptık. E, çalışmalarımız devam ediyor inşallah.
Peki başkanım. Peki başkanım, çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik. Çok sağ olun katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Evet değerli izleyenler, bu haftaki konuğumuz M H P Çorum Alaca Belediye Başkanı Şerif Arslan'dı. Saat başında tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.